Oyuncak ayı Moli sallanıyor. Okul bir süredir çok sessizdi. Kapı ve pencereleri çoktandır açılmamıştı. Üzerlerine resimler asılmış beyaz duvarlar suskundu. Yer yer kırılmış camlardan hafif hafif rüzgar esiyordu. Bazı yerlerde çatlaklar resimleri ikiye ayırmıştı. Oyuncak ayı Moli çok sıkılmıştı bu sessizlikte. Oysa her sabah çocuklar gelirdi yanına, oradan oraya koşuştururlardı birlikte. Bazen bir uzay roketi yolcusu olurdu, bazen de doktora kontrole giden bir hasta. Bazı günler çocuklardan biri öğretmen olurdu, Moli de uslu uslu onu dinlerdi. Öğle vakti bahçeye çıkarlardı güneşli günlerde. Işıl ışıl güneşin altında piknik yaparlardı. Ancak bir sabah yer şiddetle titremeye başladı. Çocuklar onu havaya atıp tuttuklarında, ellerinden tutup döndürdüklerinde hissettiği gibi bir titreşim değildi bu. Daha kuvvetliydi. Moli sağa sola sallanıyordu. Çocuklar oyunlarını bırakıp öğretmenlerinin izninde başlarını koruyarak büyük masanın altına saklandılar. Kitaplık ve üzerinde duran sevimli tren çufçuf yere düştü. Etrafı bir toz bulutu sardı. Oyun tozları gibi pembe, mavi, sarı altın renkli değildi bu toz. Gri ve bunaltıcıydı. Moli korkmuştu. Sonra titreşimler azalıp okul binası sallanmayı bırakınca çocuklar öğretmenleriyle dışarı çıktı. Moli yanı başındaki kırık pencereden dışarı izledi. Karşısında duran duvardaki gibi etraftaki binalarda da çatlaklar, kırıklar vardı. Ambulans ve itfaiye sirenleri duyuyordu Moli. Görevliler etraftaki insanlara yardım ediyorlardı. Bir süre sonra sessizleşti ortalık. Sonra bir canlılık geldi yine. Yanı başındaki ağacın dallarında tomurcuklar beliriyor, kelebekler uçuşuyordu. İnsanlar da ortalığı temizleyip yeni binalar inşa ediyorlar, bazılarını ise tamir ediyorlardı. Moli pencerenin yanında heyecanla olanları izlemeye koyuldu. Zaman ilerlemişti. Ağaçlardaki tomurcuklar çiçek açmış, güneş ışıl ışıl parlıyordu. Çocuklar burada olsa ne güzel eğlenirdik çiçeklerin altında diye geçirdi içinden Moli. Onlar olmadan kendini yalnız hissetmeye başlamıştı. O sırada başlarında baretlerle birkaç yetişkin girdi içeri. Moli heyecanlandı. Yetişkinler duvarlardaki çatlaklara baktılar. Ölçtüler, biçtiler, kağıtlara not aldılar. Sonra etrafa dağılan eşyaları kutulara doldurmaya başladılar. Moli de atladı hemen bir kutuya. Sevimli tren Çufçuf da kutudaki yerini almıştı. Yetişkinler kutuları korunaklı bir köşeye yerleştirip duvarlarla, pencerelerle, yerdeki döşemelerle ilgilenmeye başladılar.
Bir süre inşaatı izledi Moli ve Çufçuf bulunduğu kutudan. Merakla neler olacağını bekliyorlardı. Etraf yenilendi, boyandı, temizlendi. Bir sabah kutudan çıkardılar Moli ve Çufçuf'u. Bekledikleri gün gelmişti. Moli etrafa baktı. Her yer pırıl pırıldı. Eskisinden daha da güçlü, yepyeni güzel bir odaya dönüşmüştü sınıfları. Sonra alışık olduğu neşeli çocuk sesleri geldi kulağına. Kapı açıldı. Çocuklar geri dönmüştü. Moli'nin boncuk gözleri sevinçle parladı. Çocuklar da Moli'yi görünce sevindiler. Hemen kucakladılar onu. Özlemişlerdi birbirlerini.